Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. Pazartesi gününün bülteniyle devam ediyoruz. Tabii şu an itibariyle pazar öğleden sonra videoyu ben sizlere aktarmaya çalışıyorum. Pazar gününün karşılaşmalarını da yine notlarımızın arasına alacağız. Takip etmeye çalışacağız, izlemeye çalışacağız ve tabii ki de önümüzdeki hafta karşılaşmaları yorumlarken sizlere detaylarını anlatmaya çalışacağız. Şöyle baktığımız zaman hafta sonu, şu an pazar daha belli olmadı ama cumartesi günü işte daha sonradan Arap atı gibi açıldığımızı görebiliyoruz. Özellikle Türkiye Süper Ligi'nde full gittiğimizi görebiliyoruz. Zaten Spor Toto programımızı izleyen değerli dostlarımız da oradan çok fazla kuponlar yaptığından dolayı onlardan çok fazla mesajlar gelmiş. Aslında cumartesi günü ben birçok riskli karşılaşmaya girdim. Biliyorsunuz sizler de mesela Köln maçının galibiyetine girdim. Werder Bremen'in altına yine ikinci kuponlarda tavsiye ediyoruz tabii ki de ama dinleyen arkadaşlarımız o karşılaşmaları belki almıyorlar bile. Onun dışında mesela Hertha Berlin mücadelesi de var. İşte Labbadia mesela kırmızı kart görmese o mücadeleyi kitleyebilirdi gibi birçok karşılaşmanın içerisinde farklı senaryolar var. Örneğin Fenerbahçe mücadelesinde mesela 2-1 kazanır, 3-1 kazanır demiştik ama nasıl kazandı? Tamamen şansla kazandı. Onun dışında bir Hoffenheim maçı var ki Cuma'dan beri konuşuluyor. Çok ciddi anlamda konuşulan bir karşılaşma bu. Yani şöyle baktığınız zaman artı 10 mücadele. Çok rahat artı 10, 7-3, 7-2 falan bir karşılaşma. Zaten izleyenler çok rahatlıkla bileceklerdir. 3 tane top direkten döndü, VAR penaltıları vesaire bilmem ne. Yani birçok karşılaşmanın içerisinde birçok senaryo gerçekleşebiliyor. Tabii canlıdan oynayanlar daha rahat bir şekilde değerlendiriyor ama bakın değerli dostlar, şimdi sizlerin bizlere göndermiş olduğu mesajlar var. Bu arada harika bir like göndermişsiniz hafta sonunda. Ben bu like'ları neden gönderdiğinizi biliyorum. Hepinizin eline ve koluna sağlık. Bizler sizlere elimizden geldiği kadar her detayı çıkarmaya çalışıyoruz. Bu doğrultuda tahminlerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Yani benim burada sizlere bir önceki videomda da söylemiş olduğum gibi 1.70'ten efendim 2'yi katlayalım, işte 2.5'tan kazandırayım gibi bir gayem yok. Yanlış anlamayın çünkü sizler zaten kendileriniz değerlendiriyorsunuz. Bu benim işim değil. Benim işim olan taraf futbolu konuşmak, detayları konuşmak ve sizlere yıllardır, 2 senedir, 2,5 senedir yapmış olduğum gibi aktarmak. Zaten bunun bilincinde olan değerli dostlarımız bizlere harika mesajlar göndermişler. Kötü aldığım çok mesaj yok. 3 tane mesaj var. Zaten bir tanesi fake, IP'si aynı. Onu gönderdik. Diğer arkadaşlarımız zaten çok nezaketli bir şekilde, 2 kişi çok güzel bir şekilde eleştiride bulunmuşlar. Ben de açıklama yaptım. Benim burada yapmış olduğum 10 tane tahmin olabilir. 20 tane de yapabilirim. Hiç fark etmez. Ne dedim daha önceden? 20 tane karşılaşma verebilirim. 20'si de yatabilir. Veya 20 tane karşılaşma veririm. 20'si de tutabilir. Ya da daha önce her zaman söyledim, 110 oranlı bir bölümüm var. Tutturmuş olduğum bir bölümüm var. 8 tane skor veririm. Daha önce gelmiş olduğu gibi 5 tanesi gelebilir. O zaman bu adam kazandırıyor demek yanlış olacaktır. Zaten biliyorsunuz katılla ilgili de çok fazla soru geliyor. Onlara teker teker bölümlerde ben cevap vermiyorum. Arkadaşlarımıza doğrudan zaten cevaplarını vermeye çalıştım. Katılla alakalı bizlere şunu soruyorlar. Katılda ne gibi farklar var? Arkadaşlar Atistics TV kurulduğu günden beri parayla herhangi bir işi olmamıştır. Zaten beni tanıyorsanız benim işim gücüm var. Yoğun bir insanım ben. Bunu da hobi olarak yapıyorum ve buna bayağı bir saat harcayarak yapmaya çalışıyorum. İşte katıl mesela tüm YouTuber'lara verilen bir içerik hakkı. Tabii ki de herkes kullanabilir bunu. İstediği yönde kullanabilir. Ki büyük YouTuber'lar da kullanıyor. Herkes kullanıyor. Yani katıl butonu açılan herkes bunu kullanabiliyor. Ama dediğim gibi benim orada ya da sizlerin orada herhangi bir ayrıcalığı yok. Mesela geçen akşam katıldan bizlere destek veren değerli dostlarımızla bir canlı yayın gerçekleştirdik. Onlar bana değil, ben onlara kupon sordum. Yani biz böyle bir aileyiz. Bunu anlatmaya çalışıyorum ki zaten elimizden geldiği kadar sürekli olarak bölümlerimizi burada yayınlıyoruz. Atistics TV'de sürekli olarak yayınlanıyor. Siz bana kupon çıkar diyorsunuz. Ben kupondan çok anlamasam bile kupon çıkarmaya çalışıyorum mücadelelerden. Mesela Nürnberg mücadelesi cumartesi günü 1-0'da kaldı. 1-1 bekliyorduk biliyorsunuz. Onun dışında Dortmund maçı mesela üst bekliyorduk. Maçı izleyenler bileceklerdir. İşte penaltılar var. Maçın içinde belki kopabilecek bir sürü an var ama gitti Dortmund 90'da hatta hani 2 versem belki gelmeyecek. Bunlar olabiliyor ama sizler mesela çok fazla kupon tutturmuşsunuz. Yorumlarda bulunmuşsunuz. Villarreal maçı tek başına mesela 2.40'lı oranı. Sadece Villarreal maçını oynayan 2.40 kazandı. Onun dışında Türkiye Ligi'ndeki bütün tercihlerimiz şans yardımıyla silme şekilde geldi. Şimdi Galatasaray mücadelesi de gelirse mesela çok güzel olacak. Spor Toto'da dediğimiz gibi 9'da 8 gidiyoruz. Bakalım 8 liraya, sadece 8 liraya 14 tutturabilecek miyiz? Onu da haftanın sonunda değerlendireceğiz. Yani şu katıl butonuyla alakalı soru sormazsanız çok sevinirim. Ne ayrıcalığı var falan, hiçbir ayrıcalığı yok arkadaşlar. Burası sizin kanalınız ve sürekli olarak ücretsiz olarak devam edecektir. Dediğim gibi ben bunu ticari maksatla yapmıyorum ve sürekli olarak yayınlar yaparak sizlerin karşısında detay vermeye çalışıyorum ki sizler de iddaa oyunlarınızda benim gibi değerlendirmeler yapıyorsanız 5, 10, 20 bu şekilde değerlendirmeler yapıyorsanız oynayabilirsiniz diye söylüyorum. Ha tabii ki de diğer şekilde oynayan arkadaşlar bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Her koyun kendi bacağından asılır. Bunları hatırlatmak istedim. Hani katıla gelirsek şöyle olacak böyle olacak. Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey vaat etmiyorum. Zaten vaat etmem. Öyle bir insan değilim de hiçbir şey vaat etmiyorum. Oraya gelen insanlar da mesela 300'ü geçmiş adamlar almış gitmişler. Sadece destek olsun diye bu şekilde bir şey yapmışlar. İşte biz de vergimizi, KDV'mizi aylık rahat bir şekilde ödeyebiliyoruz mesela onların sayesinde ki ileride daha farklı şeyler de olacak. Zaten bizleri yakından takip edenler varsa işte öğrencilere neler yapacağımızı geçen sene itibariyle açıklamıştık. Allah izin verirse 100.000 aboneye yaklaşıyoruz. Şöyle 4-5 ay sonra inşallah. Şu anda 70.000'e doğru gidiyoruz. 100.000 aboneye yaklaşıyoruz. 100.000 abone olduktan sonra zaten çok farklı projelerimiz olacak burada. Arkadaşlarımıza çekilişler yapacağız. İhtiyacı olan insanlara bir şeyler yapmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar bunları yapmaya çalışacağız. Bununla ilgili Caner abiyle de yapmış olduğumuz projeler var. Hala hazırlık aşamasında. Hepsi zamanla oturacak diye düşünüyorum. Yani bizlere göndermiş olduğunuz soruları ben zaten doğrudan sizlere cevap şeklinde verdim. Bütün sorulara da cevap veriyorum. Sizlerden de sadece videolarımıza böyle 1500 seviyesinde aynı cuma ve cumartesi günü yapmış olduğunuz gibi like'larınızı göndermenizi Rica ediyorum. Ne isterseniz de aşağı taleplerde bulunabilirsiniz. Ben hepsini yapmaya çalışacağım. Bu bölümde de sizlere bir tane kupon hazırladım ama gördüğünüz gibi pazartesi günü zaten çok güzel karşılaşmalar yok. 5 lira şeklinde bir değerlendirme yaptım ben. Yüksek oran böyle öğrenci arkadaşlarımız deneyebilir diye düşünüyorum. En azından mutfak araç gereçlerini pazartesi günü belki 5 liraya alabilirler diye düşünüyorum. Böyle bir deneme yapabilirsiniz. Tekrar hatırlatayım ve 3 tane karşılaşma var. Hızlı bir şekilde geçeceğim onları. Ben burada sizlere işte 1.20'ler, 1.15'lerden bir şeyleri alt alta koyalım da şunu yapalım falan gibi bir gayem yok. O zaman gidin blackjack oynayın veya başka bir şey oynayın. Yani mesela başka yollar deneyin mesela. Forex deneyin falan. Biz burada futbol konuşuyoruz. Siz o şekilde değerlendirebiliyorsanız değerlendirebilirsiniz. Ama ben bu şekilde, yani iddaayı bu şekilde para kazanma yöntemi olarak görmüyorum. İşimiz var, gücümüz var. Sizlerin de işi gücü olduğu gibi önemli olan ilk önce kendi işiniz, daha sonra huzurunuz, tabii ki de sağlığınız ve iddaa oyunları. Ben bu şekilde düşünüyorum. Bu karşılaşmaları hızlı geçeceğim. Bölüm kısa olacak zaten. Şimdi Real Betis'le Granada bir mücadele oynayacaklar. Bu karşılaşmayı tabii niye seçtim ben? Zaten bültende karşılaşma yok da Real Betis'in Sevilla mücadelesini takip etmiştim. Tabii o bir derbiydi. Endülüs derbisiydi. Zor bir karşılaşmaydı Real Betis açısından ama tabii bu karşılaşmada Cristian Tello mesela çok fazla etkili olamadı. Fekir'den yine beklenilen gerçekleşmedi. Aslında iyi bir kadroya sahip Real Betis. Tabii taraftarı olduğu zaman çok fark ediyor. Yani onu da söyleyelim. Betis taraftarı da İspanya'da çok önemli bir taraftardır. Yine La Liga'yı takip eden değerli dostlarımız bilecekler. Granada'da son dönemde bu mütevazi kadrosuna rağmen, ileride Roberto Soldado oynuyor yine bilmeyenler için söyleyelim. Mütevazi kadrosuna rağmen kalabalık bir orta saha grubuyla ileride tek santrafor şeklinde Soldado'yu bırakarak çok güzel şekilde stratejik olarak maçlarını kazanmıştı. Yine pandemi öncesinde de takip ettiğimiz bir takım. Mesela son mücadelede Getafe'ye karşı almış oldukları galibiyet çok önemli. Evet, rakibe yine pozisyonlar verdiler. Getafe de bu sene Avrupa'nın yükselen değerlerinden de bir tanesi. Doğru ama bu karşılaşmayı bile mesela kazanmayı başardılar. Maçta çok gol pozisyonu yok genel olarak. Çok gol pozisyonu yok ama maç 2-1'de sona erdi. Gollü bir karşılaşma yine izlemiştik. Ben tabii karşılaşmanın geniş özetini izledim ve almış olduğum notlar var, detaylar var. Onları anlatmaya çalışıyorum sizlere. Burada 1.75 Betis tarafına, 3.40 karşı tarafa, Granada tarafına açılmış. Ben mücadelede Betis tarafına gidemedim. Gidemediğimden dolayı doğrudan 2-3 gol tercihini sizlere aktarıyorum. Çünkü kafamdan geçen skorlar ya 1-1 ya da yenerse Real Betis belki 2-1 kazanabilir diye düşünüyorum. O yüzden zaten pazartesi yüksek orana gitmekte fayda gördüğümden dolayı 5 lira deneme yaptığımızdan dolayı 2-3 gol tercihini değerlendirdim burada. Bu karşılaşmada eğer 2-3 gol oynarsanız 1.70 civarında bir oran alacaksınız. Bunu da bildirelim. Onun dışında mesela Granada tarafında çok önemli bir eksiklik var. Ondan dolayı da aslında Granada tarafına 0-2 çifte şans değerlendirmesi yapamadım. Aslında yapacaktım ilk başta ama bir baktım ki Yangel Herrera bu karşılaşmada cezalı. En önemli orta saha oyuncusu neredeyse Granada'nın. Bu karşılaşmada olmadığından dolayı 2-3 gol tercihine gittim açıkçası. İsteyenler, yine aynı fikirde olanlar değerlendirme yapabilirler. Bir diğer mücadelemiz yine Süper Lig'den devam ediyoruz. Süper Lig'de de bu kadar iyi başlayacağımızı düşünmüyordum. Tabi Almanya 2'de de iyi başlayacağımızı düşünmüyorduk ama harika bir seriyle gittik. İşte en son bu cuma ve cumartesi günü hem Bundesliga hem de Bundesliga 2'de beklediğimiz tercihler gelmedi. Oyun bazında gelmiş olabilir bazı karşılaşmalarda ama beklediğimiz skor gelmedi. Zaten sonuç oyunu olduğundan dolayı iddaada işte kayıplar olabiliyor veya kazançlar olabiliyor son dakikalara doğru. Aynı o Fenerbahçe maçında olmuş olduğu gibi. Hoffenheim maçında da 10-11 gol olacağına mesela 2 golde kalabiliyor. Bu tarz şeyler çok fazla oluyor. Yine çok fazla şahit olduk. Şimdi 21'de Sivasspor'la Denizlispor oynayacak. Hemen deplasman ekibinden çok kısa bir şekilde bahsedelim. Bülent Uygun gelmişti zaten takımın başına. Yine Denizli Sporlu arkadaşlarımıza da buradan selamlarımızı iletelim. Sivaslılara da selamlarımızı iletelim. Hatta ben Kayra'yla, bizim editörümüzle konuştum bu karşılaşmayı. Ondan almış olduğum önemli bilgiler de var. Onları da sizlere vereceğim. Yine benle paralel düşünüyorsanız değerlendirme yapabilirsiniz. Mesela Denizlispor tarafında bir Barov krizi var. Barov'u biliyorsunuz, genelde Denizlispor deplasmanlarda kontra atağa çok iyi oynayabilen ve benimseyebilen bir takım. Yine bu karşılaşmayı mesela Spor Toto'da ben korkumdan dolayı 1 ve 0 şeklinde değerlendirmiştim. Çünkü bunun nedeni Denizlispor'un deplasman oyun tarzı ve Bülent Hoca'nın oyun tarzından dolayı ve Sivasspor'da çok önemli eksikler var. Bakın hangi eksikler var. Goiano bu karşılaşmada bir kere cezalı. Savunmada oynamayacak. Sivasspor için çok önemli bir oyuncu. Onun dışında Hakan Arslan bir menisküs ameliyatı olduğu söylendi ve en az 3 veya 4 hafta oynamayacak. Yani sezonu kapatmış gibi gözüküyor. Sivasspor'un da en önemli oyuncularından bir tanesi. Mesela Sivasspor'da bazı oyuncuların, şu an isim vermeyelim, bazı oyuncuların Galatasaray'la da anlaştığı söyleniyor. Bunlar da önemli. Onun dışında ileride mesela yine sezon içerisinde zaman zaman çok etkili olan Fernando da oynamayacak hücum hattında. Yani hepsini işin içine kattığımızda Sivasspor bu mücadeleyi kazansa bile zorlanacakmış gibi geliyor bana. O yüzden yine bu karşılaşmada ben 2-3 gol alarak biraz riskten kaçmaya çalıştım ve oranı yükseltmeye çalıştım. Hani ideal olarak ne çıkar derseniz tabii ki de işte ilk yarı 0.5 üstleri falan bunlar oynanabilir. Ama bunlar sadece oyun. Biz biraz daha yüksek oranları hedeflediğimizden dolayı ben 2-3 gol aralığında kalabileceğini düşünüyorum. Mesela Denizlispor tarafında işte Barov oynasaydı, Barov gelmiş olsaydı, izinsiz olarak Türkiye'den ayrılmış kendisi ve başkandan, basın sözcülerinden yapılan açıklamalar var. Barov dönse de oynatmayacağız şeklinde. Çok önemli bir oyuncuydu. Onu da değerlendirme içerisine koyarak mesela karşılıklı gol var denemesi yapabilirdik. Ama tüm bu haberlere göre ve dış etkenlere göre ben mücadelenin 2-3 gol aralığında belki 1-1'lik bir skorla, belki de 2-1'lik bir Sivasspor galibiyetiyle sonuçlanacağını düşünüyorum. Yine bu karşılaşmada 2-3 golün oranı oldukça yüksek. 1.75 şeklinde. İsteyenler ikinci karşılaşma olarak bu mücadeleyi de değerlendirebilirler. Mücadeleler zaten şu ana kadar söylemiş olduğum iki mücadelede MBS 1 şeklinde. Son mücadelemize geçelim. Çok kısa tutacağım bunu. 21.30'da Arminia Bielefeld Dinamo Dresden'le oynayacak. Bir tanesi lider, diğeri küme düşme potasında şu anda en alt sırada yer alan takımlardan bir tanesi. Hamburg karşısında Dresden gol bulamamıştı. Orada da yanılmıştık hatırlıyorsunuz. Artık Almanya 2'nin son 4 karşılaşmasında, 3 karşılaşmasında problem yaşadığımızı söyleyebiliriz. Yavaş yavaş orayı da bırakacağız gibi. Ama tabii şu Darmstadt maçını öncelikle bir tamamlayalım. Şöyle karşılıklı gol var şeklinde güzel bir şekilde gelsin. Hannover'le oynuyorlar. Oldukça hücum oynayan iki takımın karşılaşması, bakalım goller gösterecek mi bizlere? Bir bitsin, ondan sonra yine değerlendirmeleri yapacağız. Burada Dresden işte Hamburg mücadelesinde oynamış olduğu gibi, beni yanıltmış olduğu gibi çok ama çok savunma şeklinde sahaya çıkarsa, savunmayı benimserse, ki savunmayı benimseyecek bir durumları yok. Artık maç sayıları da eşitlendi diğer takımlarla. Artık karşılaşmaları kazanmaları gerekiyor ama Arminia Bielefeld maçı o maç değil. Yani zor maç. Belki 0 çıkabilir bu maçtan ama 2 çıkmaz diye düşünüyorum ben. Biraz korkum var. Burada Arminia Bielefeld tabii ki de favori, mücadeleyi kazanabilir ama yine bu karşılaşmada da 2-3 gole gideceğim. Yani bugün sizlere çıkarmış olduğum 3 tane karşılaşmada da ben pazartesi günü olması nedeniyle 5 lira şeklinde bir değerlendirme yapacağım. Bu mücadele MBS 2 şeklinde. İsterseniz bu karşılaşmayı 2-3 gol olarak siz de benim gibi düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. 1.67 şeklinde sizlere aktarmak istediğim karşılaşmalar bunlardı. Bizleri Instagram'dan takip etmeyen değerli dostlarımız varsa da Atistics TV yazarak Instagram'dan bizleri takip edebilirler. Pazartesi günü günü geçiştirmelik bir kupon önerim var sizlere. Dediğim gibi bu 3 karşılaşmanın 2-3 golü değerlendirilebilirmiş gibi geliyor. Onun dışında tüm taleplerinizi yine yorumlar kısmına yazarsanız ben programlarımda elimden geldiği şekilde sizlere yardımcı olacağım. Tekrar ve tekrar like'larınızdan ve göndermiş olduğunuz yorumlarınızdan dolayı hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu bölüme de şöyle yine pazartesi gününe yakışır. Tabii 1000 olmayabilir. Pazartesi çok izlenmiyor ama şöyle 900-800 civarında like'larınızı bekliyorum efendim. Çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın lütfen. İddaa oynarken bu oyunun bir şans oyunu olduğunu ve eğlenceden ibaret olduğunu unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
And I'm not saying lies, I feel crazy.